Allah'ım aklıma mukayyet ol. Neydi Taner?
Taner Çağlı.
Taner Çağlı adındaki arkadaşa sesleniyorum. Ya kardeşim, yani böyle bir profili programına çıkartıyorsun. Kendi bedenini pazarlayan bir genç kadını programına çıkartıyorsun. O da yetmiyormuş gibi senden örnek alacakları ne var gibi dehşet bir soruyu soruyorsun. Sorunun cevabı tencere yemekleri yerim, vejetaryanım, sulu yemekler yerim. Verebileceği bir cevap yok. Verdiği cevap bu ve sen programına çıkartıp bu insanın pozitif bir tarafını ortaya koyup Merve Taşkın'ı parlatmaya mı çalışıyorsun? Yani tekrar ediyorum, sizin anneniz, bacınız yok mu? Eşiniz yok mu? Yani bence Merve Taşkın'ı bu kadar parlatmak ona da yapılan bir haksızlıktır. Ona da yaptığınız bir kötülüktür. Kadın kendini normal görmeye başladı ya. Masa başındakiyle kendisini aynı değerde görmeye başladı ve sizin sayenizde. Merve Taşkın gibi bir kişiyi çıkartıyor bir de bedenini satan kadın normal programda göğüsler fora, hani böyle dünyanın böyle en mahcup insanı. Ya siz neyi sergiliyorsunuz ya? Siz genç kızlara bedenini satmanın normal olduğunu ve Merve Taşkın'dan efendim örnek ne alınabilir? Merve Taşkın'ın yediği o tencere yemekleri bile örnek alınmaz. Merve Taşkın gibilerinin içtiği su bile örnek alınmaz. Allah aşkına bu ülkenin gençlerine hiç mi acımıyorsunuz ya? Abi her gün bir Merve Taşkın görmeye başladım bir yerde. Reytinginizin içine tüküreyim ya. Vicdanınız kurumuş sizin ya. Siz nasıl insanlarsınız? Reyting yapacaksınız diye bedenini satan bir kadını çıkartıp Merve Taşkın'dan örnek alınacak şey. Ne o tencere yemekleri? O tencere kafanıza geçsin ya.